Haydi pikniğe. Bir gün babam dedi ki, haydi hep birlikte ormana gidelim. Piknik yaparız, yemek yeriz, gezeriz, koşar oynar çok eğleniriz. Aslan babacığım, ben pikniğe bayılırım. Çantalarımızı aldık, birlikte yola çıktık. Uzun uzun yollar aşıp ormandaki piknik alanına ulaştık. Gözlerimize inanamadık. Şaşırdık kaldık. Gölgesinde oturacak bir tane ağaç bulamadık. Ağaçları kesmişler, ormanı yok etmişler. Babama sordum. Şimdi ne yapacağız? Babam dedi ki, bir çaresini bulacağız. Ağaçsız, yeşilsiz olmaz. Böyle boş boş durulmaz. Birlikte fidanlığa gittik. Pek çok fidan aldık. Geldik fidanlarımızı önce diktik. Sonra da bir güzel suladık. Aa, bir de baktık ki ne görelim? Peşimizden başka insanlar da gelmiş. Körpecik fidanlar getirmiş. El ele verdik. Fidanları diktik. Piknik alanımızı şenlendirdik. Artık sık sık gidip fidanları suluyoruz. Heyecanla ağaçların büyümesini bekliyoruz.